Gelelim poliçelere.
Evet.
Aracı satın aldık. Hangi poliçeler bunlar? Biliyoruz, bilmiyoruz, isimlerini biliyoruz, içeriğini bilmiyoruz.
Evet.
Hangilerini kestirmemiz lazım? Nedir bunların önemi?
Şimdi ilk başta şunu anlamak lazım. Poliçe nedirle başlamak lazım aslında bu olaya.
Hı hı, hı hı.
Poliçe nedir? Poliçe şudur. Bir trafik kazasının meydana geldiğinde haksız, yani kusurlu olan kişiden kusursuz olan kişiye aracının bedelinin tazmin edilmesidir.
Tamam.
Yani araç dediğimiz şey bir menkul kıymettir. Demin de dediğimiz gibi birer eurolardan yapılmış araç hayal edilecek olacak olursak biz bunu belli oranda zararı tazmin edilmesi için poliçe limiti dahilinde mesela nasıl 2025 yılı için 300.000 TL limit var. 300.000 TL'nin üzerinde trafik sigortası herhangi bir ödeme yapmaz. Zorunlu mali mesuliyet sigortası dediğimiz. Bunu yaptırmak için de trafiğe çıkmak için bunu yaptırmakta zorundasınız.
Hı hı.
Başka türlü aracınız hemen alınır, otoparka çekilir vesaire. Bunu hepimiz yaptırıyoruz. Ancak bu poliçe şunu anlamamız gerekiyor. Belli sınırlar dahilinde bunu koruyor. Yani bunu daha basite indirgeyecek olursak ben herhangi bir vatandaşımıza şöyle bir teklifte bulunsam.
Hı hı.
Belki ömrün boyu kaza yapmayacaksın ama senelik bana 20-25 bin TL bandında bir ödeme yap.
Hı.
Ola ki bir kaza olursa ben sana 300 bin lira veririm teklifinde bulunsam bunu İbrahim Or olarak ben söylüyorum ama bunu sigortacılar aslında zorunlu mali mesuliyet sigortası kapsamında size resmiyette söylüyor.
Bunu İbrahim Or olarak mı söylüyorsunuz? Tamam.
<laughs> Anlatabildim mi?
Doğru.
Desem kimse kabul etmez ama bunu aracımızı çıkarabilmek için zorunlu yaptırıyoruz ve toplumsal olarak bir mutabakat yapıyoruz. Aslında mantığı şuna geliyor.
Evet.
Ola ki yarın birinin maddi durumu olmaz, batık olur, karşılayamayacak olur. Ya biz bir asgari limit belirleyelim. Bunu herkes sigortasını yaptırsın.
Hı hı.
Kusurlu olan kusursuz olanın zararını bu şekilde karşılama yaptırsın. Biz buna işte bölümler için bir limit koyalım. Ferdi kazalar için bir limit koyalım. 300 bin, 600 bin, 2 milyon 700, 2025 yılı için işte ölümler vesaire için eklenmiş limitler de mevcut şu anda. Bu limitler oranında zararlarını karşılayalım diyor. Ama bu sizi tam anlamıyla korumaz.
Hı.
Yani bu sizin arabanızı yaptırmaz.
Hı.
Bu sizin karşı tarafın zararı daha büyükse bunu çözmez. Buna ek olarak benim en çok sevdiğim ihtiyari mali mesuliyet poliçesi de diye bahsettiğimiz bir poliçemiz var.
Yani?
Yani bu ne oluyor? Şimdi zorunluyu kestirdik. Bir kaza oldu. 500 bin liralık bir kazamız olduğunu farz edelim. Karşı tarafın hasarı var. 300 bin lira limitimiz var.
Hı hı.
Sigorta şirketi 300 bin TL'yi veriyor ve 200 bin TL'den şahsen sorumlusun.
Hı hı. Hı.
Şimdi İMM dediğimiz şeyde de bunun limitsiz kesilebilir hali var. 10 milyonluk, 5 milyonluk artık limiti sizin anlaşmanıza göre ama cüzi rakamlarla sigorta kesildikten sonra çok cüzi farklarla bu poliçeyi kestirebiliyorsunuz.
Hı.
Bu poliçeyi kestirdiğinizde örnek veriyorum bir ortalama bindiğimiz arabalara değil de biraz daha premium sınıf kırmızı bir spor araba hayal edelim. O az çok hepimizin <laughs> gözünde bir araç canlanmıştır. Bu aracın kapısı bir vurduğunuzda zaten 2 gündür falan haberlerde çok meşhur bir görmüşsünüzdür, Instagram'da falan dolanıyor.
Hı hı.
Bir pert oldu bir araç. Bu kapsamlı bir spor araba.
Hı hı.
Zarar 10 milyon, 5 milyon gibi rakamlara gelebiliyor. Şimdi bu rakamlara geldiğinde limit 300 bin TL.
Siz komik kalıyor.
Komik kalıyor. Tabii.
Geri kalan rakamdan şahsen sorumlu oluyorsunuz. Yani trafiğe çıktığınızda ihtiyari mali mesuliyet poliçeniz yoksa siz ciddi anlamda risk alıyorsunuz demektir.
Hı hı.
Ya biz avukatlar olarak cidden bunu tavsiye ediyoruz. Bunu şu anlamda düşünmeyin sadece. Siz kusurlu olduğunuzda karşıya zarar verirsem değil. Karşı tarafın da bu poliçesi varsa sizin de kusurunuz tam anlamıyla karşılanmış oluyor.
Hı, doğru.
Yani bunu karşılıklı düşünmek lazım her zaman. Üçüncü olarak da bizim en çok yaptığımız kasko poliçesi. Ben de kaza yaparsam, kusurlu da olsam benim aracımı da yaptırsın kasko firması.
Hı hı.
Herhangi bir şekilde cebimden bir ekstra bedel çıkmasın, ben zaten bunun anlaşmasını baştan yapmıştım mantığıyla hareket ettiler.
Hı hı.
Şimdi bu üç poliçe olmadığı durumlarda tam bir koruma sağlanmıyor. Hatta kaskoda da bu değer kaybı diye bahsettiğimiz şeyde sizin aracınızı yaptırıyor ama kasko değer kaybınızı ödemez. Bu klozlardan kaldırıldı yani son dönemde.
Hı.
Ama genel hattıyla karşı tarafın zararını zorunlu olarak yaptıracağınız sigorta poliçesinin yanında ihtiyari mali mesuliyet poliçeniz ve kasko poliçeniz olması durumunda %99 itibariyle genel bir korumanız sağlanmış oluyor.
Ki bu çok ciddi bir oran.
En önemli oran da burada oluyor aslında.
Hı.
Mutlaka kestirmenizi bu üç poliçeyi tavsiye ederim ben.